Değerli velilerimiz, değerli İstikbal ailesi dostları, sizlerle bugün kısa bir sohbet yapacağız. Bugünkü sohbetimizde resim teknikleri analiziyle alakalı Kader Kıcıkoğlu hocamızla görüşeceğiz. Kendisi çocuk gelişimi uzmanı, aynı zamanda çocuk testleri uygulayıcısı. Hocamızdan resim analiziyle alakalı bazı bilgiler alacağız ve sonrasında hep beraber önümüzdeki süreçlerde bir kurumumuzun etkinlikleri olacak. Onu da sizlere aktarmaya çalışacağız. Hocam buyurun, e, resim analizi nedir? E, bu konuda bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii hocam. E, öncelikle merhabalar demek istiyorum. E, değerli ebeveynlerimize, çocuklarımızın e, en kıymetli ailelerine. Resim analizi nedir dediğimizde, resim analizi çocuklarımızın çizgilerinin yorumudur diyebilirim hocam ilk e, etapta. Çocuklarımız farkında olmadan bilinçaltındaki duygularını gün yüzüne resimlerle e, çıkarabiliyorlar. Resimlere kendilerinin bile fark etmediği şekilde bütün iç dünyasını yansıttıklarını görüyoruz. Resim analizlerimizde e, şu an ben dört farklı resim analizini uyguluyorum. Birincisi bir aile çiz testi, bir insan çiz testi, bir ev ve bir aile çiz testimiz olmak üzere dört tane analizimiz var. Ailelerimiz bu analizlerden istediklerini seçebilirler. E, bunlardan e, en ayrıntılı olanı aile analizimiz oluyor. Onu da şöyle kısaca bir e, anlatayım. Neden ailelerimiz bu resim analizini yaptırmalı, neden işte bu resim analizi nedir, biz bunu neden yaptıralım dediklerinde de çocuklarının iç dünyalarını öğrenmek isteyen bütün ebeveynler e, bu testi yaptırsın derim. Çocuklarımızın bu resim analizi sonucunda e, iç dünyalarını öğreniyoruz dedik. Çocuklarımızın aileler arasındaki iletişimi, aile bireyleriyle birbirleriyle olan iletişimini, çocuğumuzun özgüveninin durumu, çocuğumuzun zekası, travması var mı, en çok çatışma yaşadığı kişi, işte annesine mi değer veriyor, babasına mı daha çok değer veriyor, kardeşler arasında bir kıskançlık durumları var mı gibi e, ve bunun gibi daha birçok e, sonuca ulaşıyoruz çocuk testlerinden, bu resim analizlerinden.
Yani çocuklarımızın kendilerine ifade edemedikleri, dile getiremedikleri her şeyi esasen resimlerde ipuçlarını bulabiliyoruz.
Evet.
Orada onların iç dünyasındaki yaşamış oldukları sıkıntıların tezahürünü görebiliyoruz, değil mi hocam?
Aynen hocam, o şekilde e, çok güzel özetlediniz. E, şöyle söyleyeyim, ailelerimiz bize çoğu zaman şey olarak söylüyorlar. Diyorlar ki işte hocam e, ben çocuğumu çözemiyorum. Çocuğum bana benimle hiçbir şekilde irtibata geçmiyor. Ben o çocuğumun içini okumak istiyorum diyorlar. Ben de onlara diyorum ki sizler de o zaman e, çocuğunuza bir resim çizdirin. Bu bir aile olabilir, bir ağaç, bir ev ya da bir insan olsun. Siz bize gönderin, biz de size çocuğunuzun iç dünyasını okuyalım. Size çocuğunuzun iç dünyasını gö- e, öğretmiş, göstermiş olalım diyoruz.
Bu şekilde de e, ailelerimize yardımcı oluyoruz hocam.
Evet hocam, değerli velilerimize ve misafirlerimize resim analiziyle alakalı, resim analizinde dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir? Çocuğumuzun resmini hazırlarken, çizdirirken nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Bilgi verebilir misiniz?
Tabii hocam, e, bu konuda en önemli nokta çocuğun resim analizi yapılacağını bilmiyor olması ve e, benim de sağlıklı bir analiz gerçekleştirebilmem için bir video çekiminin olması. Tabii bu e, video çekimini yaparken de küçük yaş gruplarının çok farkında olmayacağını göz önünde bulundurabiliriz ama büyük yaş gruplarından izin almak daha uygun olur. E, resmini çizerken video alabilir miyim gibi e, çocukların izin almak doğru olacaktır. Onun da e, sınırlarına girmemek adına. E, ailelerden resim analizine, resme başlarken ilk önce video almalarını ve asla bir analiz yapılacağını bilmiyor olmasını e, istiyorum. Nasıl e, bu analize başlıyoruz? Çocuğumuza boş bir A dört kağıdı veriyoruz. Boya kalemleri veriyoruz. E, her renk bulunan bir boya kalemi olsun, içerisinde her renk bulunsun. Ve bir kurşun kalem, bir de silgi istiyorum analize başlamadan önce. Çocuğumuza e, mesela bir aile resmi çizdireceğiz. Diyoruz ki e, senden bir aile resmi çizmeni istiyorum diyoruz. Ve sadece bu kadar yönerge olarak bunu söylüyoruz. Çocuk işte derse ki işte kimi çizeyim, ne yapayım gibi söylemlerine asla cevap vermiyoruz. Hani nasıl istersen onu o, o şekilde çizebilirsin, ne çizmek istiyorsan çizebilirsin diyebiliriz ama işte anneni çiz, babanı çiz, kardeşini çiz, işte kendini çiz, bunları söylemiyoruz kesinlikle. Ve e, çocuğumuz resmine dahil etmeyebilir bütün aile üyelerini. Bunların da hepsinin farklı farklı anlamları vardır çocuğun duygu dünyasında. Bu, bu konuda da müdahalede bulunmuyoruz çocuklarımıza. E, sadece işte bir aile çizmeni istiyorum ya da bir ev çizmeni istiyorum, bir ev analizi yaptıracaksanız ya da bir ağaç çizmeni istiyorum. Ağaç analizinde sadece çam ağacı olmasın diyoruz. Çünkü çam ağacı yoruma açık bir ağaç değil. Bu yüzden de e, bir ağaç çizmeni istiyorum ama bu bir çam ağacı olmasın diyoruz. Bir insan çiz testinde de yine aynı şekilde bir insan çizmeni istiyorum diyerek sadece önergemizi tamamlamış oluyoruz. E, resim analizi konusunda ailelerimizin sormak istedikleri olursa yine e, onların da sorularını almak isteriz. Resim analizi konusunda e, söyleyeceklerim, bildirmek istediklerim bu kadar hocam. Uyulması gereken kuralları da yine ekstra bir görsel olarak paylaşabiliriz ailelerimizle.
Teşekkür ederim. Velilerimize ve İstikbal ailesi dostlarına e, hazırladığımız kampanyadan da bahsedebilir misiniz?
Tabii hocam, e, hemen kampanyamızdan da bahsedelim. Şu anda velilerimiz için kaçırılmayacak bir fırsat diyelim. E, elli T L normalde analiz ücretimiz e, hocam. Bu analizlerimize şu an aşağıda yorum kısmında e, paylaşmış olacağımız sayfaları e, beğenen, bu sayfa bizim sayfamızı beğenip takip etmeleri gerekiyor ve aşağıda paylaşmış olacağımız üç sayfayı da beğenip takip etmeleri gerekiyor. Üç arkadaşlarını etiketleyip e, e, başvurabilirler, katılabilirler. E, bu kişiler arasından da seçeceğimiz üç ailemize ücretsiz resim analizimizi e, hediye edeceğiz. Bunu da bir sonraki canlı yayınımızda da e, hem şey olarak isterlerse velilerimiz kabul ederlerse hem analiz sonucu olarak, istemezlerse de ailelerin sadece kendilerinde kalacak şekilde paylaşacağız inşallah. Bunu da buradan belirtmiş olalım. E, isterlerse ailelerimizin talebine göre de örnek bir aile analizi, resim analizi ya da işte bir ağaç analizi gibi bir örnek paylaşabiliriz ailelerimizde de talep doğrultusunda. Bunu da e, buradan bildirmiş olalım hocam.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım ailelerimize bu konuda İstikbal Aile Danışmanlık ve İstikbal Eğitim Kurumları olarak e, faydalı bir çalışmayı sizle beraber sunmuş olacağız. E, elimizden geldiğince her ay yani analiz olarak, test olarak yeni bir e, çalışmayı velilerimize, ailelerimize, dostlarımıza sunmuş olacağız.
İnşallah.
E, katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. E, görüşmek üzere.
Ben teşekkür
Sağ olun efendim. Hayırlı günler.
ederim hocam.
Teşekkür ediyorum hocam.